Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fire Hero iki oynayacağız. Başladık. Açılıyor oynama. Geldik kostümleri yedi level yaptım hepsini. Böyle çok hızlı tarıyorsa bir mermisi ikiden götürüyor. Öyle özellikler geliyor. Bunu seçtim. Gördüğünüz gibi çok güçlü oldum. Zaten çok güçlüydüm ama şimdi daha da güçlü oldum. İleride çok çok kutular gelmeye başlayacak. Ha, neyse. Oha. Gördüğünüz gibi çok iyi. Bakın zorlar gelmeye başladım. Elimde bir saniye bile duramıyorum. yedi yüz paramız oldu. sekiz yüz, dokuz yüz ne olacak? Oha. Sıra kurtmuş. Boss, boss geldi. Boss gelemedi. Hmm. Daha hızlı gitsin. Reklam geldi. Reklam bitince gelirim. Başladık arkadaşlar. Reklam bitti. Göz kamaştırıyor biraz. Hepsini tek atıyoruz. Ee, tekrar bu. Çok güçlü olduk. Altı tane atıyordu galiba mermi. Bunu seçtik artık iki de atıyoruz. Bu yandaki arkadaşlarımız da bir sürü. Boss geldi yine. Geliyor. Gel. Çektik az kaldı. Um, Oo. Boss önümüzde iki saniye duramayacak. Hazır mısınız? Bu kadar kolay mı boss öldürmek? Yine reklam geldi. Reklam bitince video açarım. Arkadaşlar videoyu açtım, reklam bitti. Çok güçlü değil miyiz ama? Ortadan üçlü üçlü, yanlardan ikili ikili, yanda küçükler de altılı altılı. Çok güçlü olduk. Dörtlü dörtlü atalım artık. Oha. üç yüzlüler geliyor ama hiç kimse açamıyor. iki saniye duramıyor. Hmm. Boss'a geliyoruz tekrar. Boss. Bunu ben az önce öldürmemiş miydim? Bunu öldürdüm. İkinci levele geçtik. İkinci levelde oynayıp videoyu bitireceğim. Çık. Hangisini güçlendirelim? Güçlendirelim. Şu ikinci bölümden de biraz oynayıp bitirelim. Şu boksa kadar gelip bitireceğim videoyu. Hmm, size göstermedim. Bu da böyle işte. Lazer atıyor. Ara sıra lazer atıyor. Size göstermemiştim. Merak etmiş olabilirsiniz diye gösterdim. Başka bunu, oha! Bunu hiç ben ikili yapmamıştım. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ve böyle kameramı tutan, videoyu editleyen birisi yok evimde. Ailemle birlikte ben kendim videomu editliyorum. Kendim videomu çekiyorum.
Boss e, vurabilir biraz. Çok güçlü değil. Boss'u biraz öldürmeyi sürebilir. Ama yine de öldürdük. Patlama. Göstermedim size. Yine reklam geldi. Reklam bitince açıyorum videoyu. Arkadaşlar geldi. İnternette bu oynamam lazım. Ama video çektiğim için internette oynamam gerekiyor. Hayır. Çok güzel. Oo, dört yaptık. Bak patlıyor. Bak şeyleri vurduğumuzda patlıyorlar. Ama çok da faydası yok. Hayır. Nereye göstermedim? Dur. Bu, bu da neyse. Bunu seçelim. Tek üye. Ee, göstermedim. Bak sekiyor şeylerimiz. Bu sayede daha kolay öldürebiliyoruz. Şunu da seçelim. Yine reklam geldi. Arkadaşlar video başlattım. Peki bombayı iki kat yaparsak ne olacak çok merak ettim. Onu da yapıp videoyu kapatırız. Kırmızı hızlama bu ne? Çok güçlü oldu. Taramalı. İki kat zıplatma daha iyi oldu. Hayır. Minik kutuları kırıyoruz artık yani. O kadar bu kadar artık. Hayır arkadaşlar video burada bitti, bitsin.